Sevgili Zara'yla düet. Çok güzel olmuş. Nereden aklınıza geldi böyle bir şey yapmak?
Ya Zara'nın bestesi bu.
Çok güzel ya. Çok beğendim.
Çok güzel bir beste. Bunu da koyduk ve düet yaptık birlikte. Sevgili Zara hamile biliyorsun.
Ay evet, gördüm, geçen resmini gördüm. Allah tamamını erdirsin inşallah.
<laughs> Ay amin. Teyze olacağım.
Orhan abinin, evet, Orhan abinin albümünü okuduğu şarkıyı da güzel yorumlamış Zara.
Teyze, teyze. <laughs> Canım benim, evet. Ve onun da kulaklarını çınlattık böylelikle.
Güzel okumuş. Evet ya, Allah tamamını erdirsin. Kızı mı olacak?
İnşallah dinliyordur.
Kızı mı oğlu mu?
Evet kız.
Kızı olacak.
Kız.
Aynı güzel onun gibi böyle zeytin gözlü.
Aynı gün doğacaklar Ocak'ta.
İnşallah. Hadi ya.
15 Ocak Zara'nın doğum günü.
Oğlak olacak çocuk da.
Yani.
Oh harika vallahi.
Ya düşünsene, o kadar güzel düştü ki. Dualarımızı etmeyelim.
Aynı gün.
Bütün hamile, bütün anneler için ama amin.
Amin. Amin. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Sevgili Zara'mıza da.
Zaracığım valla resmini gördüm, çok duygulandım.
<laughs> Değil mi?
Duygulandım. Gördüm onu böyle. Evet.
Değil mi?
Çok duygulandım. Canım benim.
Ya canım benim.
Kucağına alsın yavrusunu.
İnşallah.